Çocuklarda üst solunum yolu enfeksiyonunun belirtileri nelerdir?
En sık rastladığımız belirtiler e, ateş, öksürük, e, burun akıntısı ya da tıkanıklığı diyebiliriz.
Ee, peki hocam neden kaynaklanır?
Solunum yolu enfeksiyonları e, virüsle olabilir, bakteriyle olabilir. İkisi birbirine benzer klinik tablolar yaratabilir. Ama tedavide en önemli kısım virüs, virüslerde antibiyotik kullanmayacağız. Bakteriyel enfeksiyonlarda antibiyotik kullanacağız.
Geçmeyen öksürüğün tedavisinde antibiyotiğin yeri nedir?
Şimdi geçmeyen öksürük deyince öksürüğün tabii o zaman nedenini araştıracağız. Bir enfeksiyona mı bağlı yoksa enfeksiyon dışında örneğin alerjik bir öksürük mü? Onun ayırt edilmesi gerekiyor. E, alerjik öksürükler zaten e, çok sık rastlar, rastlanır, tekrarlar, kolay başlar ve yavaş ve zor iyileşirler. E, bir önemli nokta daha, alerjik e, öksürükleri enfeksiyonlar tetikliyor. Yani alerjik yapılı bir çocuğun öksürüğü varsa o çocuk veya bebek bir viral ya da bakteriyel enfeksiyonla karşılaşırsa öksürüğü daha da çoğalır, ateşi çıkabilir ve bu öksürük üç beş gün süren bakteriyel ya da viral enfeksiyon öksürüğü yerine bir hafta, on gün, on beş gün uzayan bir özellik kazanabilir.
Öksürük nasıl tedavi edilir hocam çocuklarda?
Öksürük nedene yönelik, yani virüs enfeksiyonuysa belirtilerini düzeltmeye çalışacağız, öksürüğünü düzeltmeye çalışacağız. E, bakteriyel bir enfeksiyonsa gene bu enfeksiyonu yok edebilecek antibiyotik kullanacağız. Ateşi varsa ateş düşürücü vereceğiz. Burnu tıkalıysa serum fizyolojik ya da okyanus suyu uygulayacağız. Nedene yönelik tedavi bizim için en önemlisi.